Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncu Gökberk Demirci yakışıklılığıyla ortalığı yakıyor. Yakışıklı oyuncunun çok güzel fotolarını Instagram hesabından toplayıp sizler için video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.